Merhaba Ferda Hocam. eTwinning'deki bu sene ilk yılım ve böyle bir projede olduğum için, böyle bir ekiple çalıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. eTwinning tanıştırır, buluşturur dedik. Öğrencilerimizi birçok bilim insanıyla tanıştırdık. Değerli hocalarımızın bilgilerinden, deneyimlerinden faydalandık. Atatürk'ün izinden, bilimin ışığından ayrılmayan nesiller yetiştirmeyi diliyorum. Peki Zeynep'ciğim, sen ne düşünüyorsun?
Merhaba Dilek Hocam. Ben de eTwinning öğrencisi olduğum için çok mutluyum. Siz değerli öğretmenlerim sayesinde birçok bilim insanlarıyla görüşüp yeni bilgiler öğrendiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Peki Selçuk Hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Uzay bilim ve teknolojilerine önem veren gençlerle sohbet etmekten her zaman mutluluk duydum. Avrupa Birliği projesi kapsamında Bilim İnsanlarını Tanıyorum etkinliğine katılmaktan dolayı bu nedenle çok mutluyum. Böyle güzel projelerin devam etmesini diliyorum. Yapımda yayında emeği geçen herkese teşekkür